İyi günler. Bir önceki videomuzda aidat ödemesini göstermiştik. Şimdi bağış ve diğer gelirleri gösteriyorum. Yine sol menüden bağış ve diğer gelirler butonuna tıklıyorum. Ve karşıma e, üye arama bölümü geliyor. Buradan yine kişinin ismini seçiyorum. Çağatay Çiçekçi, ben kendi ismimi seçiyorum. Nedir? Ee, ödeme konusunu seçin diye bir buton geliyor karşıma. Bu bağış geliri olursa altında bir açıklama alanı yok. Bir de diğer gelirler var. Bu diğer gelirler ne olabilir? Dernekten aldığı bir hizmet karşılığı veya bir malzeme karşılığı ödeme yapıyorsa buraya yazıyoruz. Eğer e, bağış yapacaksa, bir örnek olarak söyleyeyim, derneğin destek olmak için veya dernekteki bir üyelere destek olmak için ödeme yapıyorsa bağış gelirini seçiyoruz. Bağış geliriyle arasındaki fark ne demiştik? Birisinde açıklama bölümü var, diğerinde yok. Diğer bir fark da şu. Bağış gelirine yazdığımız rakam, bakın bin dört yüz lira şu an alacaklı, bin beş yüz lira bağış yapıyor. Bakın bin beş yüz liralık bağış ödemesi açıklama diye bir kısım oluştu. Orada yazıyor ama miktar sıfır gözüküyor. Dekont verdiğimizde dekontta ödeme miktarı sıfır gözükür ama açıklama kısmında bin beş yüz lira bağış gözükür. Ve dikkat ederseniz bakiyesi değişmez. Çünkü bu aidat ödemesi veya bir borca karşılık yapılan bir ödeme olmadığı için bu kişinin derneğe olan borç veya alacağını etkilemez. Ancak şurada gözükür. Diğeri diğer gelirler demiştik. Dernek için örnek olarak söylüyorum. Dernek festival düzenledi veya bir e, piknik düzenledi. Bunun için e, işte otobüs masrafları vesaire elli lira ücret tahsil etmek ediyor. Dernek pikniği için ödenen para diyorum. Buraya geliyorum, elli lira diyorum. Ödemeyi tamamla dediğimde bakın elli lira burayı etkiliyor. Çünkü biz bu kişiyi borçlandırmadığımız için daha önce elli lira etkilemiş oluyor. Şimdi e, hemen yine kontrol edelim. İki işlem yaptık. Birisi bağış geliri etkilemiyor. Diğeri diğer gelirler dediğimiz ödemeyi etkileyen. Yani burada e, önemli olan nokta bu kişi bu parayı bir şey karşılığında mı veriyor yoksa bağışlamak için mi veriyor? Derneğe bu önemli. Kasa giriş işlemleri bunlar. Önümüzdeki videoda burs ödemesi, maaş ödemesi ve ofis ödemesi gibi diğer ödemeler gibi kasa çıkış işlemlerini göstereceğim. Zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.